Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Haziran ayı kostümü nihayet belli oldu ve bütün partnerlere şu anda duyuruldu. Şu anda arkadaşlar Haziran ayı kostümü kraliçeye geliyor ve hemen videoya geçiş yaptım. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Bilmeyenler için hemen hatırlatma yapayım. Supercell içerik üreticisinde ikinci adıma yükseldik. Güncelleme haberlerini, yeni gelecek kostümleri erkenden sizlere paylaşabiliyorum. Diğer partnerler gibi bana da paylaşılıyor. Aynı anda geliyor. Ben de sizlere duyurusunu yapmaya devam edeceğim. Destekleriniz önemli. Üçüncü adıma geçmemiz lazım. Üçüncü adıma geçtiğimizde içerik üretici kodu gelecek. Kod geldiğinizde de dükkandan falan alışveriş yaptığınızda, altın bilet aldığınızda bana destek olabileceksiniz. Ve daha fazla lafı uzatmadan kostüme geçiş yapayım. Kostüm efsane. Bu kostüm özelde bir tane altın bilet çekilişi yapacağım. Canlı yayınlarımızdan bir tanesinde belki sezonun ilk günü akşam canlı yayın açıp orada verebiliriz. Kaçırmak istemiyorsanız da kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Desteklemek için de videolarımı sonuna kadar izleyip like atıp vaktiniz varsa da bir yorum patlatarak kanalıma destek olabilirsiniz. Hazırsanız kostüme geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar, Haziran ayı kostümü kraliçeye geliyor. En altta Jungle Queen. Gerçekten efsane, gözler falan çok fena. Medusa kraliçe bakışa bak. Adam tırsıyor. Baktığını taşa çevirecek gibi bakıyor. Göz rengi falan fena olmuş. Mor rengi. Tacı falan. Yayı falan efsane görünüyor. Oyun içindeki selam veriş şekli. Gölgelendirilmesi de yapılmış. Kralda vardı sadece. Kraliçe de var artık. İlerleyişine falan bakın. Sürüne sürüne gidiyor. Kuyruğu peşinde. Özelliğini kullandı. Ateş edişi falan. Zehirli ok fırlatıyormuş gibi. Normal saldırı esnasında da gösterecek. Bir bu taraftan girişine bakacağız. Bir de karşı taraftan girişine bakacağız. Belki bu kostüme özel 2 ya da 3 tane altın bilet çekilişi yapabiliriz. Sizlerin ne kadar beğendiğine bağlı. Yani bu videoya 1000 like gelirse ikinci altın bileti de patlatabiliriz yayında. Bakalım. Canlı yayınları kaçırmayın. Şöyle de bir olay var. Bizim canlı yayınlarımızda gelen arkadaşlar bilir. Canlı yayın esnasında sponsorlar çıkıyor. Emre bir altın bilet de benden diyorlar. Bir altın bilet de benden diyorlar. Yani hiç yok yere çekiliş olmayan canlı yayında kaç tane? 8 tane altın bilet vermişliğimiz oldu. Onun için canlı yayınlarımız önemli. Kaçırmayın.
Yani bizler büyüdükçe sizlere destek oluyoruz arkadaşlar. Sizler ne kadar destek olursanız ben de sizlere o kadar geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Yani ne kadar gelirse onları size geri döndürüyorum. Yani sizlere yol su elektrik olarak geri dönüyor. Altın bilet olarak geri dönüyor. Bir de bu taraftan giriş yaptı. İlerleyiş falan efsane. Eskiden ben Knight Online oynardım. Knight Online'da Lamia yaratığı vardı. Lamia karakteri vardı. Ona benziyor. Hatta onun boss'u vardı, patronu. Kesince güzel itemler falan verirdi. Snake Queen. Yılan Kraliçe. Aynı ona benziyor. Ben kostümü çok beğendim arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Videonun altına kesinlikle yorum olarak yazmanızı bekliyorum. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi düşüncelerinizi yorum olarak bekliyorum. Kısa yapacağım videoyu hemen kanala editleyip montajlayıp sizlere paylaşacağım. Destekleriniz önemli dediğim gibi. Kendinize bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Yeni gelecek kostümleri de erkenden öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. Gonna turn it up and then I'm gonna take it down. Turn it up and then I'm gonna take it down.